Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars bölümündeyiz. Bugün Dynimike ile nasıl iki kere zıplayacağınızı göstereceğim. Bunu normal alanda da yapabiliyorsunuz. Duvar arkasında da yapabiliyorsunuz. Ben normal alanda yapmakta pek iyi değilim de duvar arkasında iyi olduğumu düşünüyorum. Ama bazen yapamıyorum yani. <clears throat> Şanssız olduğum zamanlar yapamıyorum. Biraz şey mi alsam, kutu alayım. Ya şu adamı öldüreyim önce. Bot zaten. Şuradan onu da keselim, güzel. Şu alanda yapabiliriz. Bu alanda yapabiliriz. İlk arkanıza atacaksınız. Sonra önünüze atacaksınız. Böylece iki kez zıplayabiliyorsunuz. Bir daha deneyeceğim. Böyle atıyorsunuz. Bir daha önünüze atıyorsunuz. İki kez zıplamış oluyorsunuz. Yani çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Duvar arkasında kolay bence. Sizin de böyle bir yıldız gücünüz varsa deneyebilirsiniz. Ben öldüm şimdi. Çok dikkat etmedim konuşurken. Şimdi gerçek maçta deneyelim. Gerçek maçta yapması daha zor oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce oyundan çıktım. İnternet problemi yaşadım. İnterneti düzeltip geldim. <clears throat> Şuradan Frank'i öldürsem yok ya da ya. Abi rahat bırak beni. Al kutunu git. Ya da ben alayım da gelmiyorsa. Nerede zıplayabiliriz? Şurası uygun gibi. Şuradan 1 ve 2. Ama geç düştüğünden burada olmuyor sanırım. Yok, oluyor oluyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle zıplıyorsunuz. İlk arkanıza atıyorsunuz. Sonra önünüze atıyorsunuz. Az önce yapamadım. Bir daha. Şöyle. Abi niye yapamıyorum ya? Burada denemeyeyim ya. Burası biraz zor. Abi nerede? Orada yok mu? Tamam. Burada da yok. Tamam. Şurada kimse yoksa çok güzel olacak. Aynen, yok galiba. Arkanıza ve önünüze. Abi yapma ya. O kadar baktım yok diyordum. Bir daha maça gireceğim. Az önce bir kere yaptım sanırım. Gerçek maçta daha zor oluyor abi. Heyecanlanıyorsun, bir de atlayacak çok düzgün alanlar da yok. Şurada deneyelim. Arka ve abi niye zıplamıyor? Arka. Ön. Abi zıplamıyor. Yıldız gücünü mü değiştirdim ben acaba? Dur. Zıplıyormuş. Şuradan. Abi niye olmuyor? Yapamadım. Bir dakika. Arkaya. Öne. Abi gitmiyor.
Şu bir, şu iki. Yaptım arkadaşlar. Sonunda çıldırıyordum ya. Atıyorum saymıyor, yapıyorum, bir daha yapacağım. Şuradan ve şuradan. Abi ben mi körüm, değiyor diye görüyorum ben. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir daha yaptım. Şimdi çok yapamadım. Affedersiniz. Abi takımdık lan. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde kupa kaybetsek de yine yaptığımı düşünüyorum. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoyu da 10 like gelir atar mısınız? Hiç like istemiyordum bu zamana kadar. Bu videoya 10 like gelirse çok mutlu olurum. Görüşürüz. Sancakta kalın. Bay.